Adım Fırat Yılmaz.
Adım Baran Aktay.
Projenin adı Apartmanım Engelsiz.
Projenin amacı apartmanlarda yaşayan e, tekerlekli sandalye ya da akülü arabaya mahkum olmuş kişilere apartmana giriş ve çıkışlarında kolaylık sağlayabilmek ve bu kişiler apartmanda anahtar ya da zile basmak durumunda kalabilirler.
Bunun için apartman girişinde Raspberry Pi ve buna bağlı kamera olacak. Raspberry Pi ile kapıda tekerlekli sandalye ile engelli kişi geldiği anda sistemimiz tarafından bu görülecek ve kapı açılacak. Sonrasında kişi asansöre yaklaştığında ses tanıma sistemimiz devreye girecek. Ses tanıma ile kişinin hangi kata gideceği belirlenecek ve asansör o kata doğru hareket edecek.
Burada projemizin maketi bulunmakta. Maket üzerinde göstereceğiz. Bu, bu kabinimiz. Kabin e, kişinin sesiyle motor ile yukarıya aşağıya doğru inip çıkacak. İleriki zamanlarda da kapının maketini göstereceğiz.
Ses tanıma modülünü çalıştıracağız. Birinci kata çıkacağım. İkinci kata çıkacağım. Beşinci kata çıkacağım. Gördüğünüz gibi ses tanıma modülü şu anda çalışıyor. Bunu daha da geliştirip sisteme monte edeceğiz.